Bir varmış, bir yokmuş. Ülkelerden bir ülke, dünya cinsiyet eşitliği sıralamasında 153 ülke arasından 130'uncuymuş. Birileri bu durumu değiştirmeye nereden başlaması gerektiğini biliyormuş. Çocuklar ve onların hayattaki ilk kitapları masallar. Bilinen klasik masallar basma kalıp cinsiyet rolleri üzerine kuruluydu. Kadınlar güzel ama çaresiz, erkekler güçlü ve yakışıklı olmak zorundaydı. Eşit olmayan bu hikayeler anne babaların çocuklarını okumak için tek seçeneğiydi. Peki bu adil miydi? Bizce de değildi. Odeabank sunar. Eşit Masallar. 5 klasik masal Can Yayınları'nın desteğiyle alanının başarılı çocuk kitabı yazarları tarafından cinsiyet eşitliği bakış açısıyla yeniden yorumlandı. Orijinal masallardaki karakterlerin yerini iyi eğitimli cesur kadınlar, bilgili ve iyi kalpli erkekler aldı. Kötü kalpli cadılar, her yerin hakimi krallar, kızlarını eve hapseden anneler kendine yer bulamadı. Roller eşit dağıldı. Türkiye'de kadın gücü şarkılarıyla bilinen Nova Norda, projenin şarkısını hazırladı, manifestomuzun ve animasyon filmimizin sesi oldu. Kitaplar basılı, sesli ve PDF versiyonlarıyla çocuklara ücretsiz sunuldu. Proje kapsamında masallar binlerce çocuğa ulaştı, eşit toplumsal cinsiyet rollerinin ilk adımı atıldı. Eşit Masallar onlarca web sitesinde habere,
Kitaplarını gözden geçirdi.
Lapa lapa karların yağdığı bir.
Kadın erkek eşitliği çerçevesinde düzenleyerek.
binlerce paylaşımdaysa teşekkür, övgü ve mutluluğa dönüştü. Çocuklarını eşit bir bakış açısıyla yetiştirmek isteyen binlerce anne baba da sonunda onlara okumak için doğru şeyi bulmuştu. Çocuklar belki bugüne değil, fakat eşit bir yarına uyanacaktı. Odeabank.